Türkmen özel servisleri Open VPN'i engellemeyi öğrendi. Türkmen özel servisleri, çok karmaşık bir teknoloji olan Open VPN'in nasıl engelleneceğini öğrendi. Bir kaynak Türkmen, NES'e verdiği demeçte, OpenVPN açık kaynak koduna dayanmasına ve IP adresleri her zaman farklı olmasına rağmen, MNS uzmanları hala onu bulmanın yollarını bulmaya başladı, dedi. Bazı insanlar bunun Afganistan'daki durumun ağırlaşmasından kaynaklandığını düşünüyor. Ama her şeyin daha basit olduğuna inanıyorum, daha önce bunu nasıl yapacaklarını bilmiyorlardı ama şimdi öğrendiler, ekipman satın aldılar ve kullanıyorlar. OpenVPN'i bir kez ve herkes için tamamen engellemek imkansızdır, çevrimiçi olarak çalıştığı sunucuları sürekli olarak izlemek ve engellemek gerekir. Ancak iyi ekipman kullanımı ve deneyimli uzmanların mevcudiyeti ile trafiği önemli ölçüde sınırlamak mümkündür. Aynı zamanda, kaynaklar VPN kullanan kişilerin taciz edildiğini bildiriyor. Bazı haberlere göre, artık sadece önleyici görüşmelerde bulunmuyorlar, 300 manat, piyasa fiyatıyla 12,5 dolar, para cezasına çarptırılıyorlar. Aynı zamanda, devlet kurumlarında bile engellemeye bağlı zorluklar ortaya çıkmıştır. Çalışanlar, Zoom aracılığıyla, örneğin AGİT ve diğer uluslararası kuruluşların temsilcileri tarafından düzenlenen çevrimiçi etkinliklere katılamaz. Özellikle Covid-19 salgını bağlamında önemlidir, yetkililer virüsün ülkeye girişini tanımıyorlar, ancak karantina önlemleri alıyorlar. Rusya'dan 2 BT uzmanı, VPN işlemini önemli ölçüde karmaşıklaştırmanın mümkün olduğunu doğruladı, ancak bunun için pahalı ekipman ve yüksek nitelikli çalışanlar gerekiyor. Rusya'da, bu tür çalışanların maaş seviyesi ayda 3-5 bin dolara eşittir. Böyle bir durumda VPN engellemesini atlamak da mümkündür, ancak büyük zorluklarla. Rus muhataplarımız, Türkmen özel hizmetlerinin, interneti engelleme konusunda geniş deneyime sahip olan Çin'de istişareler aldığını, ekipman satın aldığını ve uzmanlar tuttuğunu varsayıyor. Aynı zamanda Türkmenistanlı bilişim uzmanları da Çinli meslektaşlarıyla görüştüklerini belirtiyor. Anlaşıldığı üzere, VPN artık Türkmenistan'da Çin'den daha iyi engelleniyor. Çin'de blokajları aşmak için kullanılan mekanizmalar Türkmenistan'da çalışmıyor. Türkmenistan'da VPN kullanmanın önemli zorlukları Ekim ayında biliniyordu. Geçmişte, VPN hizmetlerinden biri bir veya daha fazla gün boyunca yanlış gidebilirdi. Ancak yaklaşık 20 Ekim'den beri, ülkedeki tüm hizmetler pratikte çalışmayı bıraktı. Bir hafta sonra, sorunun çözümünün ertelendiği anlaşıldığında, kablolu internet bağlantısı için kuyruklarla ilgili sorunlar başladı.
Bir VPN kullanımı açısından telefon bağlantısı imkansız hale geldi ve kablolu olanla hala bazı şanslar var. Türkmenistan'da tüm yabancı sosyal ağlar, YouTube, bağımsız medya siteleri ve iktidar rejimi hakkında olumsuz eleştirilere rastlayabileceğiniz tüm siteler engellendi. Resmi olarak bu konu tartışılmıyor, aksine çeşitli etkinliklerde düzenli olarak dijitalleşmenin başarısı ve teknolojilerin gelişimi hakkında konuşuyorlar. Aynı zamanda yukarıda da bahsedildiği gibi devlet kurumları bile resmi etkinliklerde VPN kullanmak zorunda kalıyor. Ülkede internetin yaygınlığı son derece düşük kalmaktadır. 2020'de bağımsız uzmanlar tarafından internet kullanan vatandaşların sayısı %26, küresel ortalama %59 olarak tahmin edildi. 2021 sonbaharında Türkmenistan internet hızında dünyada son sırada yer aldı. Bu sonbaharda ülke, Covid-19 ile bağlantılı olarak uzaktan eğitim kurmayı planladı, ancak çocukların çok azının çevrimiçi derslere katılma fırsatına sahip olduğu netleşince bu fikirden vazgeçildi.